Merhaba sevgili Tamindir ziyaretçileri. Bu videomuzda sizlere YouTube'dan Video Dowload Helper ile nasıl video indirilir onu anlatmaya çalışacağım. Ee, öncelik olarak e, Firefox e, tarayıcımızı açıyoruz ve Tamindir'de bulunan Video Dowload Helper programını, daha doğrusu eklentisini Firefox'a kuruyoruz. Ee, izin ver seçeneğine tıklıyor. Ardından Firefox bizim için eklentiyi kuruyor. Şimdi kur diyor ve tarayıcımızı tekrar yeniden başlatıyoruz. Evet, şu an Video Dowload Helper kuruldu. Ardından e, indirmek istediğimiz videonun sayfasına giriyoruz. YouTube'dan tabii ki. E, sol üst köşede gördüğünüz gibi Video Dowload Helper'ın logosu. E, buradaki sekmeye tıklayarak videomuzun e, yedi yüz yirmi p, dört yüz seksen p, üç yüz altmış p seçeneklerinden hangisini istiyorsak onu in-, üzerine geliyor ve sağ tarafta açılan menüden indir seçeneğine tıklıyoruz. Ardından indireceğimiz, e, klasörü seçiyor ve videomuzu indiriyor bulunuyoruz. Bir başka nasıl yapılır videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.